Lo veylo lo veylo lo veylo. Hey leyli fermane, havar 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 dizalime fermane. Lijur te teqir qira vruku teyarane, lijir te teqir qira zaruka havara dayık ulu bavane. İro diruxnu vedike veka carek adını veka carane, veka Diyarbakır veka Palo Genco Agri Dersim veka Muhabbeti veka Berzane. İro diza deşta keleka Süleymanı hindiri bacari halepçe fermana me kurdane fermane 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 fermane. Ah birindare ve me bi alkışê delalî, bi çepikê delalî.